İlin genelinde 4 şantiyemiz,
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Büyükşehir Belediye Meclis toplantısı öncesi meclis üyelerine ve kamuoyuna Büyükşehir Belediyesi'nin yol çalışmaları hakkında bilgiler verdi. 23 Haziran'da Yunus Emre ilçesi Aygayı Antik Kenti'nden başlattıkları asfalt sezonunu bu hafta itibariyle tamamlayacaklarını belirten Başkan Ergün, asfalt rakamını 1250 kilometreye çıkararak sezonu kapatacağız ifadelerini kullandı.
4 şantiyemiz, 260 aracımız ve 320 personelimizle 2021 yılı asfalt sezonunda 1247 kilometre sati kaplama ve 63 kilometre beton asfalt yaparak yeni bir rekora imza attık. İnşallah bu hafta sonuna kadar sati kaplama asfalt rakamını 1250 kilometrenin üzerine çıkararak sezonu kapatmış olacağız. 2021 yılı bildiğiniz gibi hedefimiz 1200 kilometreydi.
Hedefimizin de üzerine çıkarak hemşehrilerimize güvenli ve konforlu yollar kazandırdık diyen Başkan Ergün, ilçelerde yapılan asfalt çalışmaları hakkında da bilgi verdi.
Hedefimizin de bu 1200'ün üzerine çıkarak hemşehrilerimize güvenli ve konforlu yollar kazandırmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ahmetli ilçemize 14.7 kilometre. Akhisar ilçemize 160.7 kilometre. Alaşehir ilçemize 79.8 kilometre. Demirci ilçemize 105 kilometre. Gördes ilçemize 113 kilometre. Şehzadeler ilçemize 120.5 kilometre ve Yunus Emre ilçemize 94.7 kilometre asfaltın atımını çok şükür Allah'a kazasız belasız tamamladık.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Kasım ayı toplantısında Büyükşehir bütçesinin 30 Büyükşehir Belediyesi arasında birinci olduğunu meclis üyeleriyle paylaşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, şehrin gerçekten ihtiyacı olan projeleri, hizmetleri ve çalışmaları hayata geçirdiklerini kaydetti.
Resmi veriler doğrultusunda değerlendirme ve ödüllendirme projesi kapsamında Manisa Büyükşehir Belediye'mizin 30 Büyükşehir Belediyesi arasında bütçe performans birincisi olduğunu sizlerle ve değerli hemşerilerimle bir kez daha paylaşmak istiyorum.
Başkan Ergün bu başarının bir ekip işi olduğunu vurgulayarak Manisalılara teşekkür etti.
Bütçe performansımızda gerçekleştirdiğimiz bu başarı için tüm çalışma ekip arkadaşlarıma sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu bir ekip işi. Bu başarı da Manisa'nın başarısıdır diyorum.